Hah bak.
Hah tamam o.
Hemen şimdi kaydetmesi lazım bunun.
Şöyle ya.
Bakın ne zor. Lan ağzını. Allah belanı ekmek.
Lan!
Ağzını ağzını kıracağım. Lan! Lan lan lan!
Bilerek yaptı la, bilerek yaptı.
Şey halka filmi gibi lan bu.
Söyle abi!
Halka filmi gibi. Ben sizin oturacak yeriniz var. Bende o da yok.
Lan şuna bir bak ya.
<laughs> Bende oturacak yeri de yok lan.
Şuna bir bak ya.
Lan lan! Lan bak ben o zaman mod gitti Allah belanı lan. Benim o zaman mod gitti ağzını kırıp. Bu ne lan? Bu ok işaretini mi koymuşlar?
Video çek hacı, video çek.
Bak bazlamalar yere koymuşlar.
Lan nereye <laughs> Lan kolalar çalkalanmış.
Ya kola yarım kolları açık.
Kolanın içine anam dur lan kayıyor yeri kayıyor.
Ya oğlum şuna bir kirlere kaldı ya.
Mal otu otu yere otu.
Lan!
Yoğurtçu be.
Lan oğlum şu çektiğiniz içine kapı açılırsa açın da bari atmayın lan.
Açmanı yok.
Lan tükürdün Allah belanı.
Valla buraya dana sığmaz, burada koyunlar.
Ha lan koyun yeri bura.
Koyun koyun. Burada beş tane koyun var.
Şurada havalandırma mı varmış lan?
Beş mi?
He.
Oha!
Bu ne oğlum bu itcatlık? Bu itcatlık şey mi?
Ya soğuk.
Beş tane lan.
Beş tane gitti burada ya. Şura.
Ha demek ki burada et taşıyorlar. Açılır mı lan açsa?
Açma açma mal.
Mal aşağıya uçar oğlum.
Açılmaz değil mi? Ama biraz hava girsin oğlum gebereceğim.
La havaneye giriyor daha şuradan.
Nereden giriyor?
Şuradan giriyor.
La git orası o şey ısıtma yeri.
Kapıya bak la, sanki cenaze arabası.
Bana ağzını kırdım kafam gidiyor lan.
Cenaze arabası gibi hacı.
Lan ne zorluklar altında yaşıyoruz arkadaş. Ne zorluklar altında olduğumuzu görün.
Ne ya?
Hacı video mu çekiyor?
O ne lan? Ama başkası çekmiyor ki. <coughs> Duramayacağım kadar.
Hacı karıyı şuraya atacak.
<laughs> Buraya yatıracağım böyle doksan derece.
Geziyor ama yani.
İyi değil aga buraya. O ne lan? Karışmış. Şimdi nereye? İstikamet nereye şimdi?
So Melih, Melih Gökçek,
İstikamet soğuk.
Melik Gökçe.
Deli korku.
Melih Gökçek.
Melik Gökçek'ten ben sizi kestirmeden indiririm beş dakika.
İşte.
Adam gelecek mi arabayla almaya?
Oğlum, oğlum bunlar gelmesin lan, söyle lan.
İsterse gelir.
Harbi la bununla geleceğim kestirmeden inerim sizi indiririm. Lan! Neredeyiz lan acaba şimdi? Lan yerler kaydı valla. Buna baksana.
Acaba şu anda neredeyiz?
Dur ben şeyi açayım mı? Navigasyonu hemen bulur yerimizi. Dur. Neredeyiz ki la? Erhan akıllılık yaptı da arkaya önden indi. Halka diye.
Anam başım döndü ya.
Buralarda. Oğlum ben de oturamıyorum lan, bacaklarım uyuştu.
Allah'a başım döndü.
Burada bu ok ne bu? Odunlar ne burada?
<laughs> Bunlar odun taşımış.
Cinayet mi işlemişler acaba burada, bu kan ne? Bu kan izleri?
Baba baba şurada da izlerini var zaten.
Daha yeni mi soğuk suya girdik ki la? Yol düzleşti.
Ya daha şeyin oradayızdır bence. Anfaların oraya geçtik. Şu anda girdik bence. Aman aman. Şu anda gidiyoruz düz yoldan şeyin oradan. Anadolu Mangal evine doğru gidiyoruz.
Bak bak nasıl toz var, kameranın oraya baksana değil mi?
Hani hiçbir şey göremiyorum.
Tozu, tozu şey yaptı.
Gebereceğiz biz buralarda, geberip gideceğiz.
<laughs> Gideceğim.
İmdat. İmdat, bende klostrofobi var, burada duramıyorum.
Lan!
Kapalı alanda duramıyorum biliyor musun? Allah'tan flaşı açık, yoksa karanlıkta geberip gideceğiz. Kimin nerede kimin şeyinde o da belli değil.
<coughs> Ben böyle karanlık olacak sanmıyordum.
Vay be açsaydım. Lan! Allah belanı vermesin.
Mal dur şurada salak.
Tutar adam. Şuraya oturulmuyor mu lan? Burada pisliktir otursan. Lan vallahi belim ağrıdı şuraya durmaktan.
Ha, adam bir cam koyma mı lan şuraya? Allah Allah.
La şey işte ya, o şey arabaları, bu neydi o adamların, hırsız arabalar, hani hırsızlar yakalıyorlar da koyuyorlar ya arabaların arkalarına.
Ha?
Onların da böyle, onun arkasında bir camı oluyor sanki.
Adliyeden hani aç suçlular neyim götürürken. Ana!
Hacı, hacı bir saat.
Alay mı geçiyormuş la benimle? Yetti gayrı aga, şuraya var tüttürürüm de. <laughs> Yapma lan, deli misin?
Ya ölürüz vallahi bak, ölüm neymiş yaşarız.
Öldürürüz valla. Ah, işte tabutta da böyle olacak.
Başıma başıma ağrı girdi la benim de la.
Oğlum ıçacaklık bastı bana, havalamıyoruz ya. Ben de klostrofobi var, kapalı alanda duramıyorum.
<laughs>
Lan ağzına, lan ağzını kırdım senin.
Hadi.
Lan ne yapar bu adam bizim bize kazaneye mi derse ölürüz lan.
Anladın. Ne var la bu
Başım döndü amına koyayım.
Kazaneye mi derse ölürüz herhalde.
Süleyman abi!
Lan! Lan uçuyor sana.
Abi nerelere götürüyorsun?
Lan Allah belanızı vermesin.
Ananı
Bu işkence ne lan?
Lan ağa bak sen!
Tabutta gidiyoruz değil mi sanki ağzını kırın? Tabutta gitsek daha konforlu.
Lan!
Başım.
Talha!
Tamam öldük lan! Lan!
Talha ölüyor!
İmdat! İmdat! İki saat lan! Allah belanı vermesin!
Ananı
Ya ne oluyor ya?
Anam! Lan lan lan! Bizim gitti bu sefer. Aha bizim kalktı bu sefer.
Vallahi başım dönüyor lan.
Lan öldürdün adam bizi lan!
Terledim, terden ölüyorum.
La ben de ölüyorum ağzına.
Ananı.
Aç aç! <laughs> Duruyor lan.
Aaaa!
Bir dönüyor ya.
Lan! Midem kalktı lan midem.
Ölüyor.
Ay Allah belanı vermesin. Kola da bitti, her şey bitti.
Lan Süleyman abi.
Allah ne olduğunu bilseydim ben yürü sürdüm.
Abi!
Lan bunu.
Abi abi!
Abi ölüyor.
Of of! Of!
Abi ölüyoruz vallahi ölüyoruz ya.
Of! Bir hava girsin bari içeri şurayı.
Help! Help!
Bir dakika bir duraydım.
Abi ölüyoruz.
Bir durun, bir bağırma.
Kızardım öleceğim.
Bağırma. Bir bağırma, dur bakalım, bir sessiz ol.
Anam! Hazırla düşeceğim vallahi ayağda kalkamıyorum kaldım buralarda.
Ananı sikeyim, ben böyle bir şey görmedim.
Abi.
Saunaya gitsek bu kadar mı amına koyayım?
Anam gidiyor. Lan! Lan! Allah belanı vermesin. Lan bu ne la böyle vallahi işkence çekiyoruz.
Ha bunlar döndü mü geri mi döndü, ne yaptı ama?
Lan ne yapıyor bu?
Oğlum kaç saatte çıkıyor bu?
Nerelere gidiyor lan?
Dönüyor bence.
La soğuk su dedim beş dakikaya.
Hayır Melikofçu'ya giderken bayağı dönüyorsa bence oralar dönüyor şu an. Anam son virajlar. Son viraj!
Ananı
Son virajlar. Son virajlardayız arkadaşlar.
Abi ölüyorum ben ya.
Ben rahatlattım mı kurtardık beni.
Talha!
Lan!
Ölüyorsam.
Bir dur ağzını senin lan.
Bazlamalar.
Abi dur Allah belanızı verin. Durdular hadi.
Durmadı ya.
Allah belasını vermesin.
Bir sessiz olun, bir dur bakalım.
Terledim öleceğim. Lan sakin kafayla durulmuyor ki burada.
Bismillah, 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 bismillah.
Anam nefes alamıyorum nefes.
Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et.
Da, damlayı siktiydim, onun şeyi mi bu la?
<laughs> Abi. Anam. Ay! Allah belasını vermesin böyle şeyi.
Aç şu kapıyı aç hadi.
Gider gidiyor. Açın mı? Nasıl açacağım? Ama düşerim aşağı.
Harbi yatırdın.
<laughs> Bak işte ölmüş köpek.
Lan bir şey tutma manyak mısın?
<laughs> Terlemiş köpek. <laughs> Lan dur öleceğim ben de terledim ah.
Yeter.
Anam! Anam anam ölüyor.
Midem kalktı lan.
Oh.
Vallahi et ne yemeyeceğim.
Ben yemek yiyeyim.
<laughs> Ben yürümesin ya. <laughs> Kola gitti kola. Talha köpeğini döveyim inem de aşağı köpeğe.
La yeter yeter.
Yeter inem bir yerde müsait bir yerde. Lan! Müsait bir yerde inem ağzını kıracağım ben böyle.
Kontürne yok mu Arap şu tarafta?
Lan neyi bu o mesajım da bile yok. Ne kontürü. Yeter! Vallahi geberiyorsa ağzını kırın bu nedir böyle lan? Allah belalarını vermesin.
Ananı sikeyim vallahi midem bulandı benim ya.
Lan kokusu yetiyor, kokusu şey kokuyor.
Koku olmasa dururum.
Tezek kokuyor ağzını kırdım. Ne kokuyor bura?
La Süleyman abi öldük la vallahi öldük. La bir yerde çek, çok çıkma çok çıkma.
Talha götür sen buraya bin de. Sen buraya bin de Talha götür.
Çok çıkma.
Anam gitti olalar. Lan kayıyorum lan. Heh. Ama ayak kayıyor lan. Düşeceğim şimdi. Vallahi gidiyorum lan lan. Allah belası.
Erhan tut şunları.
Son virajda barajı geçtik mi bir sor şeyi. Neydi oranın adı? Bak.
Ananı sikeyim!
Allah.
Ananı sikeyim!
Bari uyar düşeceksin lazım. Allah belanı.
La bardağı ezdik ya la.
Anam öldüm bu da.
Ananı sikeyim.
Oğlum nereye geldik?
La ne oluyor la?
Vallahi terden gebereceğiz.
Cehennem la cehennem.
Lan malzemeleri ezme la.
Karanlık bir yandan ağzını kırım şey bir yandan.
Hadi biraz sakin ol kanka.
Anam
Ben ölüyorum ben.
Deli.
terden gebereceğim şimdi terden. Hadi.
Şu halimizi bir çek hadi.
Neyi çekeyim?
Şu ha halimizi bir çek.
Çeke çeke ağzını kırdım ya. Ne bak Allah'tan flash açtık yoksa karanlıktan iyice ölüyorduk bu arada.
Durdu mu la?
Durdu mu lan?
Dur ne olur dur.
Durmadı durmadı.
Durmadı daha gidiyor ya.
Bitmez bu işkence. Paramızdan rezil oluyorsa ağzını kırın. Bir taksi tutaydık ya o parayla. Karaca değil bu muydu Karaş Allah belanı vermesin. Midem de bulandı la. Allah belanı.
Allah beni de hadi Berat şu kort şunları.
Oğlum yeter çıkmayan gayrı yeter bir de bunun inişi var.
Ben inmem ne yürürüm valla.
Ben de yürüyeyim.
Allah Talha'yı bindirem lan arkaya.
Köpek diyem arka çok güzeldi diyem kandıran bu hayvanı. Arka çok güzeldi serin serin.
La bu, bu Süleyman abi nereye çıkıyor?
Ne bileyim amına koyayım ya.
Melek Gökçe'nin tadapeye çıktık anlaşılan da. Bu Talha inadına yaptı. Lan!
La etlerin üstüne oturdum ya.
Vallahi kapı neyim açıyor da uçar gideriz.
Açılsın amına koyayım uçuyorum.
Lan kokusu gitti lan ha. Anam. Bari kamyon kasa neyim olaydı da böyle açık açık gideyim. Bu ne bu?
Allah'ım.
Lan.
Aç bu soğuk havayı ya.
Kapıyı açın yeter bence öleceğim.
Neden açıyorsun?
Önce kapıyı açın.
Açma içeriden aç şu soğuğu.
Harbi mi?
Ha.
Of şu terimize bak Allah'ım yarabbim.
Saunadayız, tamam mı?
Böyle sauna mı olur, kokuya bak.
Telli bir dayı oturmuş yanımıza da.
Vallahi oğlum mide mide bulanmaya başladı lan.
Erhan! Erhan!
Kaç dakika kaldı şuna bir sor, öleceğim yoksa ben kusacağım şimdi.
<laughs> Uzayacağım vallahi uzayacağım.
Şuna bir sor kaç dakika kaldı. Neredeyse bir sor.
Ali ver şuna bir seslerin ne olur.
Abi!
Neredeyse bir sor şuna.
Abi!
Öldüm öldüm.
Ya ne olur Aaaa! Sikeyim.
Durduk bence geldik.
Dur aç
Geldik sonunda bitti o.
Aç şu kapıyı, aç kapıyı.
Aç şunu aç.
O kurtuluş nasıl açılıyor?
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Nasıl açılıyor?
Aç kapıyı.
Anam!
Aç kapıyı aç.
Allah belanı. Öldüm ağzını kırdım.
Aç abi.
Terden gebereceğim. Allah'ım yarabbim.
Abi öldüm ya.
Anam terden nefes alamıyorum vallahi. Hah. Ben dedim çıkmıyor diye. Bu ne biçim işkence. Anam.
Al al şunları bir al.
Anam. Anam ölüyorum. Kusacağım şimdi. Geberdim la bu ne? Ah. Ah. Uf. Başım da dönüyor lan. Buralara ne çıkıp çıkıp da ağzını kırım ya. Şey mi lan bu? Düştüğümüz hallere bak. Mal içerin kokusu bir yetti bir. Bildiğin hücre lan. İçeride kokudan durulmuyor. Girdik kaskaranlık. Allah'tan flash açtı. Bu halime bak la, terden öldüm sırılsıklamım şu anda. Allah'ım ya telefon daha kaydediyor lan.